Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Şu an saat 8 arkadaşlar. Ben annemgile geldim şöyle görmüş olduğunuz gibi. Annem bekliyor. <coughs> Soğan dikmeye gideceğiz. Acayip rüzgar esiyor bir taraftan arkadaşlar. Sabahleyin kalktık. Evimizin barkımızın işlerini gördük artık. Daha doğrusu görmedik. Bulaşığımız yoğurt zaten. Soğanımızı dikelim gelelim arkadaşlar. Ondan sonra da evlerin işini görelim. Anne şey aldın mı? Kuruya. Mediş, şu şeyi al gel annem kuruya. Hadi. Dede orada. Suyun yarısını kesmişler bak. Hadi Ayhan Azat. Yürü.
Mustafa gelseydi köpekler de
Gelecek miydi de?
Şuya eve.
Gelecek miydi bugün?
Mustafa demiştim Yasin kız.
Ha. Garibi görüyor musun anne? Bak leyleğin arkasından koşuyor. <laughs> Buralarda su taşmış arkadaşlar. Garip. Gel oğlum gel gel.
Rüzgar Ayhan'ı
Gel. <clears throat> Milletin soğanları çıkmış. Daha biz soğan dikeceğiz. Ben geçen sene şu karşıyı ektiydim arkadaşlar. Bu sefer de biraz daha aşağı doğru gidiyor. Onun ilerisinde. Arkadaşlar ben şöyle kerdimizi yaptım canlar. Ben küçük yapacaktım, yine büyük oldu. Anne yine büyük olmuş kerdi. Aynı oda gibi tertemiz oldu.
Lan!
Anne şöyle tuz ekeler gibi ekeliyorum.
Ekele her tarafından ekele.
Anam gözüme giriyor.
Oturunca bir şey olmaz.
Mede şey kız kaydık üstüne otur ondan sonra dik gel. Bir şey olmaz.
Anne hep bana geliyor rüzgardan.
Ya.
Sana da gel.
Ben geçen sene hiç atmadım böyle.
Atmazsan kığalak gibi olur.
Yo benim geçen seneki soğanlarım değil.
Atacağın soğanın altına.
Pırasa da ekeceğim mi bu sene anne?
Oradan nasıl kaldırdıydık?
Tamam.
Korkuyor mu da? Tanıyor musun?
Anne bu soğan büyükmüş de şey çıkarırmış. Baş çıkarır diyorlar. Pek de büyük değil değil.
İrkeklerini kıracaksın ortasından irkek çıkarırken.
Yarın bir daha alayım arkadaşlar da. İki kere dikeceğim. Toprağa da oturdum iyice bir taşın üstünde.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Görüp ne yapıyorsunuz? Buyurun gelin soğan dikelim. Soğan yeni böyle işte. Başladık avar ekmeğe.
İlk biz ektik herhalde buraya.
Daha kimse yok. Daha çitler yeni sürülüyor. Biz de soğan dikiyor. İnşallah ağzımızın tadıyla yerik. Eşine, dostuna,
Sen yarın mı alacaksın anne soğanı?
gelenle, gidenle. Yazın misafir olun da buyurun gelin mısır mısır yiyelim. Ben de yarın alayım bir kerdilik.
Niye bir kere dikiyorsun?
Kaç dikeyim ya, bana yeter bir kerde.
Ne bileyim. Ben de iki kere dikeyim arkadaşlar. 2-3 kere de alan olursa satarım.
Bir kere yeter.
Bu sene, geçen sene şey ağasıydı. Fasulye, bu sene de soğan ağası oluyor.
Fasulye toplu. Lafın gelişi de toplamadan çıkıyor. <laughs>
Ne olup ne yapıyorsunuz? Ne işle meşgul oluyorsunuz? Arkadaşlar işte koy hali böyle. Ben de çok diktim, çok çalıştım da hep yalan oldu. Çocuklar dağıldı, kimse kalmadı. Küçük bir file soğan alıyorum, onu bitiremiyorum bile.
Muz buldum.
Önceden nasıl çok giderdik ki?
Her şey varlığı olurmuş. Kaşığın şakırdısı kuvvet çıkardı çocuklar evdeyken, 7 tane çocuk. Şimdi yiyen yok, içen yok.
Anne biz dolaba fasulye attık mı?
Annem bizi önceden habelerin gözüne koyarmış arkadaşlar, tarlalara götürürmüş. Anne iyi ki habeden neye düşmemiştik o zaman. Bir de Nurdan'ın yanında yılan yatmış ya anne, onu anlat hele.
Sen anlat sana ben.
Ben ne bileyim.
Aha.
Sanki ben var mıydım o zaman? Daha çocuğudum, bilemem mi?
Niye? Ne biliyorsun ya yılanın yattığını?
Anlatırsınız ya öyle.
Yılan süt kokusuna gelmiş, çocuğu kundakladım. Kayısının altına yatırdıydım. Gülşengil'in bağında Göktaş'ta. Sapsarı yılan gelmiş yanına yatmış.
Sen küçücük çocuğu tarlaya niye götürür?
Ne uğrayayım? Götürmesem evde alıdan yok. Ben gelene der bağırı bağırı evden uğrayacak.
Ne?
Hepimiz gittik, biriktik. İnce sulu gelinimiz dedir ki abla çocuğun yanına bir şey yatmış diyor, yılanı bilememiş.
He. <laughs>
Abla koş hele diyor, çocuğun yanına bir şey yatmış diyor. Vardıydım yılan, sapsarı kıraç yılanı.
He.
Vallahi kayalardan inmiş gelmiş.
İyi ki ağzına ne yakmamış vallahi.
Ya biz bağ gözüne şey gidince çocuğun yanına gelmiş yatmış. İnce sulu görmese belki de akacaktı ağzına.
Sevinçli'deki bacım arkadaşlar bebeğken annem götürmüş onu tarlaya.
He.
Yanına yatmış yılan.
Ebe nasıl kovaladınız?
Sanki ben böyle haberlerde var ya bir daha duyduydum. Çocuğun karnına küçükken şiitmiş girmiş, orada şiitmiş, kunlamış yılan. Haberlerde duyduydum.
Öyle olsa zehirler ölür.
Vallahi bilmiyorum, Allah'ın işi zehirlememiş işte.
Yılan sütün kokusuna gelir, ineğin biciğine bile yapışır.
Yılan.
He.
Kız benim geçiyi çaptı ya bir kere.
Ahıra girer, inekleri emer emer gider.
Geçi değil, koyunu. Bir hafta ağladın ya koyunun arkasından.
Koyunu. Arkadaşlar koyunlarım vardı. Tarlada var ya yılan çarpmış benim koyunu. Yazık gözlerine kör oldu da öldüydü. Bir acıdım, bir acıdım.
O da senin en sevdiğini değil mi?
Hamileydi daha bir de. Kuzusu da öldü, kendisi de öldü.
Ardından neredeyse bir ay ağladım.
O benim ilk göz ağrımıydı. İlk aldığım koyunuydu o benim.
Bir de ay. Anne.
İyi oğlum.
Bir de ay.
Şimdi nereye koyacağız? Ahır yok, bir şey yok. Ahır olsa alırım da ahır yok.
Yarın evinizi yaptırınca bir de ahır yaptırın.
Yaptıracağım.
Ayhan'a bir de şey al.
He. Koyun, kuzu, tavuk, cücük, inek. Çiftlik gibi yapacağım evimi. Allah izin verirse.
Bir de geç al Ayhan'a. Bir de kuzu al Ayhan oralarda kurtsun.
Allah'ım inşallah o günleri görmeyi de nasip eder bana.
Ayhan akıllı annesi. Çalışayım da diyor sana ev parası kazanayım anne diyor. Ha.
Arkadaşlar biz soğanı diktik değerli takipçilerim şuraya. Ama yetmedi buraya soğan. Ben bir kere daha yaptım. Tam istediğim gibi bir kere de yaptım arkadaşlar. Annem şu aşağıdakini biraz büyük yaptı. Şurada soğan dikeceğim arkadaşlar. Yarın alayım. Şöyle 2-3 kilo daha alsam yeter bana. 2 kere de soğan dikeceğim. Şuraya da anneme hazırlıyor. Medinem yapıyor buraya. Acayip bir var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş tarlaya da geliyorlar. Ramazan emmi de geldi aşağı. Buraya mı ekeceksin anne kara tohumu?
Şuraya kara tohum ekeyim. Şurada bir kere de soğan dikeyim. Üst başa da domatesini salatalık ekeyim.
İyi.
Vursana pazarlarda.
Bir dahaki seneye olur. Önceden sen nasıl ekerdin? Hi kız kara tohumu.
Ben nasıl ekerdim kara tohumları? Hiç kız kalmazdım, kendim kaldırırdım. Ha.
Dostum suya inme mi?
Hayır.
İyi uydurdun.
Kanala girmek tehlikeli ve yasaktır. Dostum.
Bu köprüyü belediye başkanımız yeni yaptırdı arkadaşlar. İçinde de nasıl çayır bitmiş. Hadi.
Yavaş.
<laughs>
Sanki balık yüzüyor. Yok.
Balık gibi.
Esen rüzgar çiçek miçek koymadı arkadaşlar. Hep attı çiçeklerini. Bir rüzgar gelir, çiçekleri döker. Tolu gelir karardır.
Abi yılan.
Hadi gelin Melisa, yukarı çıkıyorum ben, haydi.
Anne düşüyorsun.
Ben de içeride şarj makinesi arıyorum. Şarj makinesi de buradaymış. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Canlar, ben eve geldim. Daha sabahleyin evlerimizin, barklarımızın işini görmeden gittiydik bahçeye. Ben bulaşıkları yıkıyorum arkadaşlar. Yarısını yıkadım değerli takipçilerim. Medinem de evlerimizi süpürdü, yazlık yoruldu herhalde. Yattı, uyudu, kaldı. Bulaşıklarımın yarısını duruladım şöyle. Bulaşığımı yıkayayım değerli takipçilerim de. Akşama yemeğimiz yok. Bakalım ne pişecek. Yarın da Sevinçli'ye gideceğiz arkadaşlar. Sevinçli'deki bacım eve davet etti. Allah izin verirse tabi oraya gideceğiz. Soğanımızı falan diktik arkadaşlar. Acayip rüzgar esiyordu arkadaşlar. Bir görseniz gözümüz, kafamız toz toprak doldu. Şöyle şuraları sileyim arkadaşlar. Medine kek yaptıydı. Kakao sıçramış. Bu arada sizler bugün neler yaptınız canlar? Ne işlerle uğraşıyorsunuz?
Merhaba abilerim, ablalarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Annem bulaşık yıkıyor şimdi.
İki kere de tek soğan diktim arkadaşlar. Soğanım yetişmedi. Allah izin verirse yarın perşembeden alayım. 3-4 kilo bayram çıkınca onu çiğ dikeyim. Annem kerdeyi büyük yaptı. Büyük yapma dedi. Büyük yaptı. O yüzden gitmedi. Kıskaların kilosu falan da vallahi başını almış gidiyor arkadaşlar. Bir bakalım 50. Ondan sonracığıma 40 diyor.
Medine, aman Melisa şu sarı bezden bir daha vardı. O sarı bez nerede ya?
Bilmem.
Ben de bulaşığımı yıkayayım arkadaşlar. Bir de bunları yerine yerleştireyim. Biraz sonra Melisa'yı banyo yaptıracağım. Ayhan'ı da banyo yaptıracağım. Gerçi Melisa akşam banyo yaptı da. Geri her taraf toz toprak olmuş. Olan rüzgar tozu toprağı ağzımıza yüzümüze şey etti. Serpti.
Beni sen mi yaptıracaksın anne?
Evet, sen kendin nasıl yapacaksın? Bir de Ayhan'ı yaptırayım. Tarlada oturdu öyle tozuna toprağına oynadı. Ayhan herhalde yoruldu arkadaşlar. Ablasıyla beraber içeriye girdi. Uyudu kaldı.
Bu evde sağlam annemin en bir ben varım. Biz yorulmadık.
He, biz şiik. Robotuk. Bu arada ikindi ezanımız okunuyor arkadaşlar. Sobanın kovası değişilecek arkadaşlar. Şunun içindeki ne Melisa? Hı?
Ne bileyim.
Çamaşır suyu mu neymiş bunun içindeki? Şunun ağzını kapatayım da Ayhan içer ne eder? Ayhan'a böyle olmaz. Değerli takipçilerim, ilk önce şöyle Medine'min ıslak kekini size bir göstereyim. Canım kaç gündür ıslak kek istiyordu arkadaşlar. Medine'ye söyledim. Medineciğim canım ıslak kek istiyor dedim. Medine de sağ olsun şöyle yaptı kız canlar. Maşallah. Kekimiz de çok güzel kabarmış arkadaşlar. Nasıl çekiyor görüyor musun Medine? Dök dök.
Ayhanıza sus paşam. Arkadaşlar Medine'm şöyle ıslak kekimizi süsledi değerli takipçilerim.
Bıçak mi abla? Ablam istiyor.
Gerçekten çok güzel oldu. Görünümüyle falan.
Bıçak bir mi?
Üzerine de arkadaşlar Hindistan ceviziyle fıstıkla süsledim arkadaşlar.
Bıçak.
Medine'm de bir taraftan şöyle kızartma yapıyor. Ben de çamaşırlarımızı falan serdim. Çay koydu. Patlıcan, biber, domates, sarımsak. Bugün kahvaltı türü yapacağız arkadaşlar. Mediş, o dolaptaki kolayı çıkaraydın, çok soğuk olmasın. Midenizi ağrıdır bak. Acı mı? <coughs> Medine vallahi ateş gibi arkadaşlar. Kaç işi birden yapıyor. Bir taraftan tatlı yapıyor. Bir taraftan kızartma yapıyor. Bir taraftan çay koymuş. Beni de dumanın içinde koydu bak. <coughs> Mediş'i camı aç hele. Ben de şöyle tulumba tatlısı aldım geldiydim arkadaşlar. Şu kolayı şöyle çıkarayım arkadaşlar. <coughs> Aslında ben kolayı evde yasakladıydım arkadaşlar. Medine ısrar edince mecburen almak zorunda kaldım. Ben de çay içeceğim arkadaşlar. Çay koydum kendime.
Niye yasakladın evde kolayı?
Zararlı bir şey. O iyi bir şey değil ki.
Ben çok seviyorum siyahını.
Neyini seveceğim kolanın ya. Çayımız da kaynamak üzere değil mi takipçilerim? Arkadaşlar ezana az bir şey kaldı canlar. Biz Medine'nin buraları bir toparlayıverelim. İnşallah videomuzun ilerleyen zamanında görüşürüz. Şöyle yüzünü bir sileyim arkadaşlar da zaten temiz. Videomuzu da burada sonlandıralım değerli takipçilerim. Bugünkü videomuz da böyle olsun canlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlar. İnşallah Allah izin verirse yarınki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.